Rabbine karşı seni kim aldattı? Nasıl oldu da Rabbine karşı aldatıldın? Rab diyor bak. Rab ne demek? Yani seni yaşatan demek. Çok basit bir mevzu. Bu kadar büyük problemler var senin nazarında güya. Seni yetmiş sekiz yıl boyunca nefes aldıran, yaşatan neydi? Şimdiden cevabı düşün. Ya Rabbi, önümde yani sekiz bin altı yüz on üç tane şık vardı ve bu ben bunların hangisini eleyeceğimi bir türlü bilemedim ve dolayısıyla sana giden yolu da bulamadım diyebileceğin bir soru mu bu? Yoksa yani bizim üniversite sınavlarında sorduğumuz beş şıklı sorulardan bile daha az şıkkı olan bir soru. Ya diyeceksin ki alemleri yaratan bir zat var, beni yaşatan o. Ya da doğa beni yaşatıyor, genler beni yaşatıyor. Ya da kendi kendim bu işler oluyor. Ben kendi kendimi yaşatıyorum. Bunun haricinde gidebileceğin ne var? Bu yolun kaç tane sokağı var da labirentte kaybolduğunu iddia edeceksin? Şimdi bunun gibi temel sorular yani. Bak, temel soru olduğu için aslında din de bu şekli de çok basit, kolay.